Erzincan yöresinin meşhur tandır ekmeği nasıl pişiriliyor?
Tandırın da pişirme şekli bu. Çamurdan özel yapılıyor bu tandır. Ekmeği yumuşak tutuyor ve bu bayatlamıyor.
Bu ekmek yapılırken nelere dikkat ediliyor?
Normal dolaba da koysanız 15-20 gün, normal derin dondurucuya koyun bir sene gider.
Alişan dayanamayıp kendi tandır ekmeğini bakın nasıl pişiriyor.
Hadi bismillah. Ay! Yaptım galiba. Bak biraz ucunda kaldı şurada.
Bu sohbet, bu tat kaçmaz. Alişan alıyor eline mikrofonu, düşüyor yollara. Bu sabah aklına ilk Anadolu'da çok yapılan ve kahvaltılarda tüketilen tandır ekmeği düşüyor.
Evet, Alişan'la Hayata Gülümse izleyicileri. Bugün İstanbul'dayız. Hep böyle Anadolu'yu dolaşıyorduk. İstanbul'un dışındaki böyle Orta Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu oralara gidiyorduk. Oralarda hep böyle tandır ekmeklerini size yapmıştık. Ablalarımızla, abilerimizle birlikte. Bugün İstanbul'un göbeğindeyiz. Feriköy'deyiz. Yılmaz Usta'nın yanındayız. Ve hanımlar harıl harıl arı gibi maşallah tandır ekmeği yapıyor şu anda. Önce bir gösterir misin şu tandırı? Bak. Bak. Ablam yapıştırdı. Ey maşallah.
Yılmaz Usta uzun yıllardır tandır ekmeği yapıyor.
Abi dünyada en sevdiğim şey olabilir. Yılmaz abi.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Çok güzel ya.
Ayaklarınıza sağlık.
O kadar güzel görünüyor ki. Nereden geldi aklına Yılmaz abi?
Vallahi ben Erzincanlıyım, 24 ayar.
Erzincanlısın.
Ve 24 ayar Erzincanlıyım.
Ne? 24 ayar Erzincan güzel.
Evet, Allah'a şükür.
Evet.
Ben kültürümü çok seviyorum. Memleketimi, köyümü de çok seviyorum. Bu yüzden işte bir doğal bir şey. Eskiden İstanbul'da beklerdik ki köyden birisi gelsin, bir komşu ekmek getirsin de hoş geldine gidelim de bize bir tane iki tane ekmek versin.
Ekmek öyle özel zamanlarda mı olurdu?
Köylerden gelirdi. Çünkü ona hasret duyardık burada İstanbul'da gurbette. Tandır ekmeğine.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu anda Allah şükür 30 senedir bu kültürü ben İstanbul'da kurdum. Bu tandır kültürünü. Şimdi tersine buradan köylere gönderiyoruz.
Vallahi mı?
Evet gerçekten çünkü bu ekmek bayatlamıyor. Köyünü doğal. Ondan sonra bir de işte artık köylerde herkes yaşlandı. Tandır ekmeği pişiremiyor.
Peki bu ekmeği leziz yapan sır nedir?
Nedir bunun özelliği ne? Normal ekmekle özelliği.
Bu
Bayatlamıyor diyorsun ya. Unu mu özel?
unu da özel ve tandırın da pişirme şekli bu çamurdan özel yapılıyor bu tandır. Ekmeği yumuşak tutuyor ve bu bayatlamıyor.
Hı hı.
Şu anda eskiden kuruturlardı. Daha sonra ıslatılır yeri bezin arasında ama şu anda derin donduruculara koyuluyor.
Ha, sertleştiği için.
Dondurucuda çok gevriyor, bayatlamıyor. Bir yıl kalsın hiç bayatlamıyor. Çıkarıyorsa taptaze.
Ha, şimdi buradan aldım ben şimdi 10 tane. Eve gittim yedim bir tane.
Tabii tabii.
Diğerini derin, derin dondurucuya koydum.
Normal dolaba da koysanız 15-20 gün, normal derin dondurucuya koyun bir sene gider.
Yılmaz Usta tandır ekmeğinin buğdayını Erzincan'dan getiriyor.
Unu munu her şey bunun bütün malzemesi Erzincan'dan mı geliyor?
Tabii tabii. Ya ben bunu tamamen Erzincan'da hangi dağda iyi buğda oluyor, hangi köyün buğdası güzeldi. Ben onu tek tek çuvallarla sırtımda taşırdım. Taş değmen ununu da üyüterek buraya getirdim.
Alişan tandır ekmeği pişiren hanımlarla da sohbet ediyor.
Biraz burada genç bir hanımefendi var.
Evet.
Sizin yaşta 30'lu olduğunu zannetmiyorum.
36.
36.
Evet.
Maşallah. Kaç yıldır yapıyorsun tandır ekmeği?
Ben daha yeni bir senedir buradayım. Burada öğrendim.
Tandır ekmeğini burada mı öğrendin?
Evet.
Vallahi.
Evet.
Zor mu?
Yani kendince zor ama öğrenince kolay oluyor.
Burada bir ablam var. Ablacığım merhaba. Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Sen buranın galiba en şey elemansın gibime geliyor.
Demirbaşı.
Demirbaşı. Kaç yıldır yapıyorsun tandır?
30.
30 yıldır. Ben size hazineyi gösterebilirim. Gel buraya. Hazine burada bak. Bak 35 yaşında, 36 yaşında. Daha yeni yeni öğrenmiş. Sen mi öğrettin ona?
Başlarken 30 yaşındaydım. Şimdi artık.
Ha, sen de 30 yaşında öğrenmeye başladın. Şu anda kaç? 42 mi? <laughs> Böyle geç mi başlıyor böyle ekmek yapımı ya?
Evet.
Hep 30'larda ha?
Yok yok yok. Küçükten 15 yaşında başlanıyor.
Ha. Ben az önce bir tane yedim yapılanlardan. Hatta yapılanlar burada. Yani zaten bir taneyle olmuyor. Çekirdek gibi.
Alişan tandır ekmeğinin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyor.
Oklavayla önce abla açıyor. Ondan sonra diğer ablama veriyor. İşlem zaten orada.
Rapataya konuluyor. İsmi rapatadır bunun.
Ne onun ismi?
Rapata, rapata.
Rapata. Rapata'ya koydu.
Yapıştırıyor.
Rapata'dan oraya yapıştırdı.
Şu anda evet çabuk bir şey, evet.
Toplam en fazla 15 saniye falan galiba değil mi?
Tabii ki Alişan hemen bu işe de el atıyor.
Bir yap, dur yapıştırmayı önce öğrenmek istiyorum. Bir yapıştırsın ablam. Sen önce bir yap ben göreyim. Herhangi bir yere yapıştırıyorsun.
Aynen.
Tamam sen şimdi yap bana hamuru. Ben bir deneyeyim bakayım. Şöyle.
Tam.
İçine, içine, içine.
Nasıl bir dakika? Ha şöyle. He. Bir daha bir daha vur, bir daha vur, bir daha göreyim. Bir daha göreyim. Böyle tuttum. Evet. Oraya kadar. Tamam canım yaparım ya.
Biz sana güveniyoruz Alişan.
Yap abla. Hazırla bana. Hadi bismillah. Oradaki gitti mi? He ben tutacağım.
Gitti. Yaparsınız ya.
Hadi bismillah. Ay! Yaptım galiba. Bak biraz ucunda kaldı şurada. Güzel değil mi?
Güzel, güzel, çok güzel.
Şimdi Erzincan'da sabah kahvaltılarında, akşam yemeklerinde, öğlenleri.
Her öğün bu yemek her öğün bu yemek yeniyor. Dağda, davara, çobana da, dağda çiftçiye çalışana da herkes azlığını alır gider. Bayatlamaz. Çökelik ekmek. Hiçbir şey yoksa ona yetiyor katık olarak. Eskiden buzdolabı yoktu, soğutucu yoktu. Bu ekmek de bayatlamıyordu. Ağzını poşetine sarar gider dağda akşama kadar. Çobana da iki tane dürüm yapılır, beline bağlar. Puşiyle.
Ha.
Akşama kadar biz çok yaptık, o çobanlık da yaptık.
İçeride tandır ekmeklerini yaptık. Bir tanesi de burada. Şimdi onun içini saracağım abi. Kendim dolduracağım.
Tabii istediğiniz gibi yiyebilirsiniz.
Kendim dolduracağım, bir dürüm yapacağım. Burada da şu anda bir Erzincan kahvaltısında masada olabilecek hemen hemen her şey var. Ve hepsi de Erzincan'dan.
Az ve öz. Fazla abartmaya gerek yok bizde çeşit olarak.
Şimdi Özlem Hanım, mikrofonu sana veriyorum. Önce şu tulum. Burada o kadar güzel. <laughs> Yılmaz abi bunu anlat bize.
Efendim bu deri tulum peyniri eskiden hep derilere yapılırdı. Bu tabii küçüğü ama büyükleri de var burada tabii ki. Bu küçüğünü biz buraya getirdik. Bu tamamen yaylalarda doğal. Mayasıyla, tuzuyla, her şeyle doğal. Yayla,
Hangi ay mesela bu içi dolduruluyor, bırakılıyor, gömülüyor mu bu, bırakılıyor mu, nasıl?
bu eskiden topraklara gömülür, inlere, mağaralara koyardık ama şu anda derin dondurucular çıktı, buzhanelere çıktı, buzhanelere koyuyoruz. Bahar peyniri yavan olur bu.
Bu şimdi ne zamanın peyniri bu elimde tuttu?
Ağustos'un. Tabii tabii.
Ağustos'un, ta geçen Ağustos'un.
Tabii tabii 23'ün.
Hiçbir şey olmuyor ya bunlara.
Tabii bir sene iki sene kalsa hiçbir şey olmuyor.
Çok güzel.
Tabii durdukça daha çok olgunlaşıyor ve bu da deri daha lezzetli, suyun oksitini dışarı atıyor. Bu bidonda olan var.
Bu bidonda olanı.
Bidonda olan, bu da derisi aynı peynir bir deriye basıyor, bidona bastırıyor.
Bu kahvaltı sofrasında yok yok.
Bu yumurtalar da Erzincan'dan mı?
O da Erzincan'dan geliyor, evet. Evet evet, Erzincan'dan geliyor.
Vallahi mi ya? Vallahi helal olsun. Tereyağımız var.
Evet, o da Erzincan'dan geliyor.
Yine Erzincan tereyağı.
Kendi arılarım var orada Erzincan'da, köyde.
Ballar. Kavurmamız.
Kendim yapıyorum Erzincan'da.
Onun yapımı nasıl?
Onun yapını büyükbaş hayvan besliyorum kendim. Odun ateşine, bakır ateşine pişiriyorum. Tenekelere basıyorum. Bir senelik sezonu getiriyorum.
Kuyruk yağlı mı yoksa kendi yağı mı?
Kuyruk yağı da var, kendi kavuram yağında kullanıyorum içerisinde. Doğal, başka hiçbir yağ yok.
Peki burada da yine çeşit çeşit şeyler var.
O kete, işte Erzincan ketesi.
Bu mesela ne?
İçerisi unludur bunun, cevizli. Bölebiliriz.
Cevizli ha?
Cevizli, unlu, evet evet.
Tatlı bir şey mi bu? Bakayım.
Hafif içerisinde tatlı da vardır, ceviz de vardır.
Çok güzel.
Bu da peksimet. Yani işsiz oluyor yani keten, işsiz peksimet.
Şu mu? Ekmek değil değil mi bunlar? Bunlar hani çayın yanına falan böyle atıştırmalık gibi.
Evet, çayın yanında oluyor, evet evet.
Çörek gibi falan.
Çörek gibi, evet, aynı görevi görüyor, o şekilde yeniliyor.
Şu keşkeği bize bir anlat.
Keşkek bir gün önceden ıslatılıyor bir kere.
Keşkek. Tamam.
Islattıktan sonra akşam biz tandır ekmeğimiz bittikten sonra tandıra indiriyoruz. Keşkeği, etini, yağını, tuzunu koyarak tandıra indiriyoruz sabaha kadar kendi halinde ateş yanmadan onun sıcaklığına pişiyor.
Budur yani.
Keşkeğin şeyi budur, evet.
Bu kadar kısa bir keşkek anlattım hayatımda.
<laughs> Ama bu kadar yani.
Peki keşkek sabah kahvaltısında yenir mi?
Sabah kahvaltısında da yiyen var. Yeniliyor.